Uşak 3 ve Kolay Nişancı mücadelesi var. Ve diğer tasarım takımı. Bundan yıllar önce Uşak'ta da
Evet, Alsancak Sportiva ve İşitme Engelliler mücadelesi başlayacak. Az sonra mücadele.
Evet, değerli misafirlerimize de hoş geldiniz diyoruz ve güzel bir turnuvayı bizlerle beraber seyrettikleri için ellerine ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Evet, Alsancak Sportiva ve İşitme Engelliler mücadelesi başlamak üzere. A grubu mücadelesi. A grubunun son mücadelesi.
7-3 oldu skor şu anda. Euro 3x3'ün üstünlüğü var.
Yiğit. Kenan 3 yaz Kenan. Kenan 3 yaz. Kenan'a var Kenan, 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 Kenan. Kenan'ı gör, Kenan'ı gör. Yaz. Tamam. Yiğit, Yiğit. Yiğit. Hemen 3, 3, 3, 3. Kenan, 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 Kenan. Kenan burada, Kenan burada.
Evet, 7-3'lük üstünlüğü var şu anda Euro 3x3 takımının.
Emre değişelim mi Emre? Emre. Değişelim mi? Gel.
Boşa çıkar. Çek oğlum. Aferin. Kenan gel, Kenan gel. Kenan.
9 önde. 9 önde.
Alsancak Sportiva önde, pot altı. 14. sayı. Alsancak Sportiva önde, pot altı. 14. sayı. 3x3 Euro 3x3'ten geldi. 11-7. Önde olan takım Alsancak Sportiva. Bakalım hangi takım mücadeleyi kazanarak finale yükselecek. Yarı finalin ikinci mücadelesi biraz sonra Klax ve Tarhana Gang arasında oynanacak. Yarı finalden finale yükselecek ilk takımı arıyoruz. Bakalım hangi takım olacak.
Evet, 11-7'lik üstünlüğü var. 3 takım faulü var Alsancak Sportiva'nın. 2 takım faulü var şu anda Euro 3x3 takımının. Euro 3x3 takımının hücumuyla devam ediyor mücadele. Fark 4. 11-7 önde Alsancak Sportiva. Atış başarılı olmadı. Atış başarılı. Fark 2'ye indi. 11-9 oldu. 2 sayılık basket geldi. Alsancak Sportiva hücumuyla devam ediyor mücadele. Pota altında müthiş bir mücadele var. Atış başarılı. İğne deliğinden geçti top ve basket oldu. 12-9 oldu. 3 sayı çıktı fark. Dışarıdan 2 sayılık basket geldi. Fark 1'e indi. İki takım da bırakmıyor maçı. Alsancak Sportif kaçıyor. Euro 3x3 kovalıyor. Bakalım hangi takım mücadeleyi kazanarak finale yükselecek. 12.